Todoist kullanıyorum ama open source değil, kullandığım bir alternatif var mı? Abi ben böyle şeyleri çok kullandım. Ee, yapılacaklar listesi uygulaması var. Açık kaynak bir sürü bir sürü var. Yani şu an aklıma gelmiyor da bir sürü uygulama var. Sonunda neye karar kıldım biliyor musun? Düz metin dosyası. Ciddiyim, düz metin dosyası. Çünkü e, ya tamam, şimdi bu ne yapmak istediğine bağlı. Mesela Todoist gibi uygulamalarda birden fazla projen varsa birden fazla projen, projenin to-do'sunu yapacaksan doğru, tamam. O zaman bir şey diyemem. Ama ben günlük hayatımdaki to-do'ları yapmak için kullanıyordum bu uygulamaları. Ve sonra şunu keşfettim. Yani böyle ne kadar kompleksleştirirsen işi, aa şu uygulamada şu var, tag ekleyebiliyorsun, renk ekleyebiliyorsun, onu yap, bunu yap. Ne kadar kompleksleştirirsen o kadar kötü oluyor yani. Tabiri caizse boka sarıyor <laughs> diyelim. Argo konuşmamaya çalışıyorum kanalda ama e, şu an bir tane Markdown dosyam var. Ona direkt gün içerisinde yapılacaklarımı yazıyorum, çıkıyorum. Bunu da tavsiye ederim. Ama dediğim gibi proje yönetiminiz varsa bir şey diyemeyeceğim. Yani üç beş projeniz vardır. Projeniz için to do'la gerekiyordur takip edebilmek için. O zaman kullanırsınız. Ee, open source uygulaması da alternatif nok-, alternatif to nokta net'e yazarsan çıkar. Mı alakalı ya da Linux'la mı alakalı? Windows'a sync falan olsun istiyorum ve proje bayağı bir şey var. O yüzden sordum, çok detaylı. Ee, Super Productivity diye bir şey vardı bak. Super Productivity. Evet evet Super Productivity kullanabilirsin. Uygulamanla da. Not almak için saatlik yeni not, yeni not defteri diyorum, bitti. Bu da aslında mantıklı. Hani not defteri uygulamaları var ya, işte yok işte Obsidian mı kullanayım, Logseq mi kullanayım, Notion mu kullanayım, onu mu kullanayım, bunu mu kullanayım. Ya şimdi kompleks bir şeyleri yönetmek için böyle şeylere ihtiyacınız olabilir dediğim gibi. Ama senin alacağın not, ne bileyim sallıyorum, okuduğun kitapların notunu alacaksın sadece. Bir klasör açıp tek tek normal metin dosyasıyla da alabilirsin açıkçası. Ee, bunu o kadar dediğim gibi karmaşık hale getirmeye gerek yok. Ee, ve bu hareketsizliğe de itiyor aslında insanlara. En iyi not uygulamasını bulacağım diye saatlerce izliyorsun ama hareket etmiyorsun, harekete geçmiyorsun yani. Saatlerce, tamam şey de sıkıntı. Hadi saatlerce not alma uygulaması araştırdın, araştırdın, araştırdın. Buldun bir tane. <laughs> Yine not almıyorsun. <laughs> Sıkıntı orada.